Ama bu güzel coğrafyanın iki tane de sıkıntılı, kusurlu tarafı var. Her güzelin bir kusuru olur derler ya, bu coğrafyanın da kusuru var. Birisi bir türlü fitne odakları bitmek bilmez. Dışarıdan o kadar tahriklidir ki, işte onların son 50 yılda ürettikleri PKK'sından IŞİD'ine, FETÖ'sünden DHKPC'sine bir türlü bitmek bilmez bunlar. Değerli kardeşlerim, şuna dikkat edin ama. Bütün bu fitne örgütlerin tamamını örgütleyen, onları destekleyen okyanus ötesindeki ülke var. Avrupa'dan dost gibi gözüken ülkeler var. Hiçbirisi meşru bir hak arama mücadelesindeki sivil toplum örgütü olarak asla gözükemez bunlar. Ben bir evvelki hükümet döneminde çukur eylemlerinde bakandım. Aynı bakanlıktayım. Hatırlayın şimdi. O bölgelerde PKK'lılar ellerine paçavralarını bayrak diye almışlar. Öz yönetim ilan ettik halt yiyorlardı. Hatırladınız değil mi? Güya bu Türkiye'yi bölüyoruz. Ayrı bir federasyon kuruyoruz. Devlet kuruyoruz diyorlardı. Ben o dönemlerde gidip onların yaktığı yıktığı evleri yapıyordum. Cizre'deyim bir gün. Ertesi gün bir açılış var. Ben oraya davet ettiler ama bizim istihbarat dedi ki Sayın Bakanım gitmeseniz iyi olur. Muhataplarınızın hepsi onlardan olacak. Dedim ki eğer ben Türkiye Cumhuriyeti'nin bir bakanı olarak ülkemin herhangi bir köşesine korkarak gitmeyeceksem yaşamam daha iyi. Gidiyorum oraya dedim. Gideceğim ben. Ertesi gün gittim. Muhataplarım o insanlar. Onlara dedim ki dün gece sabaha kadar sosyal medyanızdan bana küfrettiniz. Faşist bakan ne işin var burada, Kayserili defol falan dediniz. Eyvallah. Ben buraya niye geldiğimi söyleyeyim. Sizlere hizmet ediyorum. Kürt annelerimin evlerini yapıyorum. Sokakta kalan garibanlara ev veriyorum. Suyu getirdim. Kanalları getirdim. Dicle'yi ıslah ettim. Ben hizmet için buradayım. Bana niye geldin faşist bakan diyenler. 2 kilometre aşağıda okyanus ötesinden gelmiş Johnny'ler var. Onlara sorun. Johnny'ler niye geldiniz buraya diye. Niye buraya geldiniz? Niye milyarlarca dolar harcıyorsunuz? Niye çocuklarımızın eline silah veriyorsunuz? Onlara dağa gönderiyorsunuz. Ortalama dağda ömür 3 sene. Sonra dönüp kurşunlar bize sıkılıyor. Kardeşliğimizi dinamitliyorsunuz. Asıl o Johnny'lere sorun, Johnny'lere. Bana niye soruyorsunuz? Ben hizmet için geldim buraya dedim. Herhalde diyorsunuz ki bu okyanus ötesinden gelenler var ya, insanlık getirecekler, eşitlik getirecekler, insan haklarını burada iyileştirecekler. Öyle mi diyorsunuz? Vallahi billahi tallahi menfaatler olmasın bir adım bile atmaz bu insafsızlar.
Bir adım bile atmazlar. Nereye gittiler de şimdiye kadar iyilik götürdüler? Nereye gittiler de hayır götürdüler? Her gittikleri yere şer götürdüler, kan götürdüler, gözyaşı götürdüler. Evet, oralarda bu mücadeleye Allah'a hamdolsun veriyoruz. Hiç endişeniz olmasın. Cumhur İttifakımızda bizim kararımız net. Amacımız belli, özümüz belli, sözümüz belli elhamdülillah. Çok şükür. Bir başka kusurumuz daha var bu coğrafyanın arkadaşlar. O da depremsellik. Ne yapalım? Son 100 yıl içerisinde bu coğrafyada denizlerimizde ve karada meydana gelen deprem sayısı 6 ve üzerinde olanı söylüyorum. Yıkıcı olan deprem sayısı 231. Her sene 2 veya 3 tane deprem var. Şu anda bile Türkiye'de kırılmamış 500 civarında fay hattı var. Ne zaman kırılacak? Nasıl kırılacak? Nasıl bir hasar açacak? Ne belalar çıkaracak? Emin olun bilemiyoruz. En son yaşadığımız 6 Şubat depreminde de tam 18 tane ilimiz etkilendi. 14 milyon insan zarar gördü. 680 bin evimiz yıkıldı. 170 bin de iş yeri. Toplamda 850 bin. Neredeyse 10 tane Zonguldak demektir arkadaşlar. Zararın büyüklüğünü anlayın diye söylüyorum. Maddi zarar 100 milyar doların üzerinde. Manevi zarar mı? Onu ölçecek bir alet daha icat olmadı. Evlerini teslim ettiğimiz kardeşlerimizin yanına gidiyorum. Oturuyoruz, bir çaylarını içiyoruz. Biraz sonra o geceyi anlatmaya başlıyorlar. Hem anlatanlar ağlıyor hem de biz ağlamaya başlıyoruz. Her bir evde mutlaka evlatlardan giden var, eşlerden giden var. Böyle de bir kaderimiz var. Ama Allah'a hamdolsun gece yarısından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız ayakta, bütün ekip ayakta ve oradaki bu büyük felaketi biz bir asrın dayanışmasına doğru döndürdük. Nacizane o dönemde ben de genel başkan yardımcısıydım, belediyelerden sorumluydum. Bütün belediyelerimizi oraya sevk ettik. Orada çalıştık, gece gündüz demedik. Bizler böyle yaparken anlı şanlı koca koca milyonlarca nüfusu olan ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partili belediyeler de arada bir özel jetlerle geldiler, selfie çekindiler, bırakıp gittiler. Allah onların da iyiliğini versin. Bir saniye bile boş geçirmedik. 1000'den fazla şimdi orada şantiyemiz var. Devletimizle, milletimizle övünelim diye söylüyorum. 1000'den fazla şantiyemiz var. Yüz binlerce ev yaptırıyoruz. 4333 tane köyde çelikten evler yaptırıyoruz şimdi.
Elhamdülillah. 110 bin kişilik bir orduyla çalışıyoruz. Şehirlerin merkezini yapıyoruz. Altyapılarını yapıyoruz. Ana caddeleri yapıyoruz. 76 bin konutu bitirdik. 10 ay içerisinde oradaki vatandaşlarımıza dağıttık. Bazen kurada çıkmayınca üzülüyorlar. Diyorum ki kardeşlerim üzülmeyin, öbür ay çıkar. 10-15 bin konut gelecek ay dağıtacağız. 10-15 bin konut öbür ay dağıtacağız. Çıkmazsa öbür seferinde çıkar. Ama size söz olsun diyorum onlara. Bütün bu evleri bitirip sizler evinize oturuncaya kadar dönüp sonra bize Allah Cumhurbaşkanımızdan razı olsun, Cenab-ı Hak sizden razı olsun deyinceye kadar buralardayız, gitmeyeceğiz ve evlerinizi teslim edeceğiz diyorum. Çok şükür bizler büyük bir devletiz. Büyük bir milletiz. Sevgili gençler, siz de şu söylediğime bir kulak verin. Ben 20 seneden fazla 5 dönem üst üste Kayseri'de hizmet ettim. Allah razı olsun, Kayseri hemşehrilerimiz oyumu artırdıkça ben de deli gibi çalıştım. Herkes buna şahit orada. 20 seneden fazla sürdü. İlk günlerde muhalefetteydik. Önümüzü kesiyorlardı. Her numarayı yapıyorlardı. Biz de sessizce çalışmaya devam ediyorduk. Büyük projelerimiz vardı. O büyük projeler için hiç izin alamamıştım. Yani Erciyes'e kayak merkezi yaptırmak istiyorum. Hayır diyorlardı. Param var benim. Raylı sistem getireceğim. Sizden kredi de istemiyorum. Lütfen bana bir izin verin diyordum. Hayır diyorlardı. Bunların hepsinin yazılarını saklıyorum ben. Kızılırmak'ın üzerine baraj yaptırıyorum. Ruhsatını verin. Hayır diyorlardı. Stadyum bak eskimiş, dökülüyor. Ben belediye başkanı olarak stadyum yaptıracağım. Sizden de para istemiyorum. Bana izin verin diyorum. Hayır diyorlardı. Ne kadar büyük projem varsa hepsine hayır demişlerdi. Ama ne zaman ki 2002'de AK Parti iktidara geldi, Sayın Cumhurbaşkanımız iş başında, bütün projeleri tek tek götürdüm. Daha bir kuruş istemediğim halde önüm açıldığı için şehri büyütecek devasa projeleri biraz da tabii ki ağamıza güvenip sırtımızı yaslayıp yola çıkıp yaptık Allah'ın izniyle. Değerli arkadaşlar, iktidar gücü başka. Onu kullanmak lazım. Oradaki imkanlardan, fırsatlardan istifade etmek lazım. Burada da Ömer Selim Bey kardeşime sizler izin verirseniz, önünü açarsanız, onu desteklerseniz, Allah'ın izniyle ben de buranın bir evladı olarak elimden ne geliyorsa yapacağım, söz veriyorum sizlere. Bu fırsatı kaçırmayalım. Eyvallah.
Birlikte rahmet var. Ayrılıkta azap var. Bizler burada bir taraftan il teşkilatımız, bir taraftan değerli milletvekilimiz, bir taraftan Cumhur İttifakı'nda beraber olduğumuz Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerimiz. Ben de bir abiler olarak, yıllarca çevreye, şehirciliğe emek veren bir kardeşiniz olarak, eğer sizin desteğiniz olursa sonuna kadar bütün projelere destek vermeye söz veriyorum. Sizler de buna şahit olun inşallah. Ömer Selim Bey'i sizlere emanet ediyorum. Sizi de Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın